Evet, bu dersimizde veri tabanı işlemlerine devam ediyoruz. Veri tabanı işlemlerinde bugün bir kişilerin kaydını yapan bir program hazırlayacağız. Bunun için öncelikle bir veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. Şimdi veri tabanlarımızda JavaDB içerisinde Create Database diyoruz. Database'imizin ismini rehber diyelim. Bu bir rehber uygulaması olacak. Kullanıcı adımız, ben kendi adımı yazdım. Şifremizi de 123 olarak yazıyorum. 123 şeklinde belirtiyorum. Veri tabanlarımızın içerisinde oluşacak. Ve tamam diyoruz. Şimdi veri tabanımız oluştuktan sonra hemen şu kısımda bakın. Veri tabanımıza bir bağlantı yapıyoruz. Şuradan geliyoruz. Sağ klik connect diyoruz. Açıldı. Herhangi bir tablo yok. Şimdi burada biz daha önceki örneklerimizde bir veri tabanı oluşturmak için create table demiştik. Buradan yapmıştık. Ancak burada şöyle bir durum var. Bizim kayıtlarımızda özellikle ben bir ID numarasının olmasını istiyorum ve bu ID numarasının da otomatik sayı olarak gelmesini istiyorum. Şimdi JavaDB burada bunun için bir örnekleme yapmıyor. Yani bizim otomatik olarak sayı üretmek konusunda başka bir yöntem izlememiz gerekiyor. Yani bu yöntemde kullanmayacağız. Bunun için şöyle yapacağız. Sağ klik yapıyoruz. Execute command diyoruz. Burada kendimiz bir SQL yazacağız. Bu SQL şöyle bir ifadeden oluşuyor bizim için. Evet, table şöyle biraz büyütelim. SQL'imizde kişi isminde bir tablo oluşturacağız. Bu kişi tablosunda bir ID sütunu olacak. ID sütunumuz integer türünde olacak. Boşluk olmayacak. Not null, boşluk olmayacak. Bu aynı zamanda bir primary key olacak. Yani benzersiz, birincil anahtar şeklinde ayarlanacak. Benzersiz olacak. Ve nedir? JavaDB bizden şöyle bir komut istiyor. Eğer biz bunu otomatik olarak arttırmak istiyorsak rakamlarımızı, yani işte birinci kayıt, ikinci kayıt, üçüncü kayıt şeklinde gitmesini istiyorsak o zaman ne yapıyoruz? Burada generated always as identity, yani her zaman bir kimlik olarak bunu oluştur anlamına geliyor. Primary key ve bunu bir kimlik olarak oluştur. Buradan ne olacak? Kendisi generate yapacak. Yani otomatik olarak bunu oluşturmaya başlayacak. Otomatik oluşturmada ise iki tane parametremiz var. Birinci parametremiz diyoruz ki start with one, yani bir ile başla, increment by one, yani birer birer arttır şeklinde biz buna ne yapıyoruz? Bir ayarlama yapıyoruz.
Bu kısım önemli bir nokta arkadaşlar. Bunu normalde kendimiz de yapabiliriz. Ancak bunu yapmak için, yani Java kodları içerisinde de bunu gerçekleştirebiliriz. Fakat bunun için özel bir işlem yapmamız gerekir. Bu aşamada bizim herhangi bir kayıt eklemeden önce tablomuzda kaç tane kayıt var, en büyük kayıt numarası kaç, onu bulmamız lazım ki ondan sonra da en büyük kayıt numarasının üstüne bir ekleyerek ne yapıyoruz? Yeni kayıt numarasını kendimiz elde edip ondan sonra insert komutuyla bunu yerleştirebiliriz. Fakat bu tabii uzun bir işlem. Yani sürekli tabloya bağlan, kaç tane olduğunu bul, en büyük sayıyı bul, ondan sonra da işte bu sayıyı bir arttır şeklinde ilerlemek tabii ki uzun bir süreç. Onun yerine biz ne yapıyoruz? Bu işi veri tabanı kendisi yapsın istiyoruz. İşte bu yüzden de burada böyle bir komut yazdık. Bu komut, tekrar söyleyelim. ID sütunumuzu ne yapıyor? Integer olarak alıyor. Boşluk olmayacak diyor kesinlikle. Primary key olacak ve ne yapacak? Her zaman bir kimlik olarak, daima bir kimlik olarak bunu oluştur diyoruz. Birden başlayacak, birer birer artacak şeklinde ifademizi burada belirtiyoruz. Arkasından ikinci sütunumuz ad sütunu, daha sonrasında soyad sütunu, daha sonrasında yaş ve cinsiyet. Şimdi cinsiyet kısmında biz elle yazdırmak yerine, yani sürekli işte erkek kadın şeklinde yazdırmak yerine biz burada ne yapacağız? Small int diyoruz. İşte 1 ise erkek, 2 ise bayan şeklinde ya da işte 0 ise erkek, 1 ise bayan şeklinde gibi kontrol ederek işlemimizi daha rahat bir hale getiriyoruz. Ki zaten burada bizim yazdığımız kodlarda cinsiyeti 0 ve 1 olarak kayda almak kullanıcılar açısından herhangi bir önem arz etmiyor. Çünkü kullanıcılar bunları zaten görmeyecek. Kullanıcı ne görecek peki? Biz ekranda eğer 0 ise erkek diyeceğiz, erkek diye yazdıracağız. 1 ise bayan diye yazdıracağız ve böylece ne yapacak? Veri tabanımız kendisini oluşturmuş durumda hazır olacak. Şunu bir çalıştıralım. Evet, herhangi bir sorun yok. Bakın, kişi tablomuz geldi. Şöyle bir açalım. Dikkat edelim, burada nedir? ID, ad, soyad, yaş, cinsiyet gözüküyor. Bunlar da ID kısmına bakarsanız arkadaşlar ne diyor? Bakın, burada type integer, işte column size 10. Neden 10? Çünkü integer olduğu için bu şekilde geliyor. Ve arkasından Primary key true, part of index true, position 1 diyor. Yani birden başlayacak anlamına geliyor. Eğer ad kısmına bakarsanız bakın burada ne? Varchar 30, primary key false diyor. Soyad için de aynı şekilde. Bu da nedir bakın? Pozisyon 4, pozisyon 5 şeklinde. Bunlarda da kodlarımız ve tablomuz hazır haline gelmiş oluyor. Şimdi tablomuzu view data diyelim ve görelim. Herhangi bir kayıt yok içerisinde. Buraya kayıt ekleyebiliriz. Kayıt eklerken ne yapıyoruz? Biz insert komutumuzu kullanıyorduk. Insert komutunda biz şunları yapacağız. Kendisi otomatik olarak zaten bizim ID numaramızı verecek. Eğer şöyle yazarsak insert diyoruz. Into kişi diyoruz. Açıyoruz parantezimizi. Buradan tırnak içerisinde ad, tırnağı kapattık, virgül, soyad, virgül. Burada nedir? Yaş kısmı integer olacağı için ne yapıyoruz? Şöyle dikkat edelim. Yaş dedik, buna dikkat edeceğiz. Ve artık cinsiyet diyoruz. Cinsiyet. Bunu da yazdık. Kapattık. Values diyoruz. Values diyoruz. Açıyoruz parantezimizi ve şunun içerisinde artık biz değerlerimizi yazabiliriz. Bakın burada ID'yi yazmadık. Burası önemli. Çünkü ID otomatik olarak kendisi gelecek zaten. Şöyle açalım. İsimler verelim mesela. Ali diyelim buna. Ali virgül Kara virgül yaş kısmına 35 diyelim. Cinsiyet kısmına da 0 diyoruz ki Ali'nin yaşı anlaşılsın. Şimdi burada eğer biz birden fazla kayıt yapmak istiyorsak o zaman ne yapıyoruz? Şurada parantezimizi açıp şurada kapatıyoruz ve virgül koyup bir alt satıra gidiyoruz. Ve tekrar aynı şekilde başka bir kayıt açabiliriz artık. Şöyle yapalım. Zeynep diyelim. Virgül şöyle diyelim. Evet. Yaş 24. Cinsiyette 1 diyelim. Bakın iki tane kaydımız gelmiş oldu. Artık buradan çalıştırabiliriz. Evet. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Eğer şuradan da tekrar bir kayıtlarımıza bakarsak view data diyelim. Evet, burada bir sorunumuz var. Insert into ile ne yaptık? Bir yanlışlık yaptık burada. Burada şöyle yapabiliriz. Büyük ihtimalle şeyi kabul etmedi. Şu kısmımızı bir alalım.
Aa, tabii ki hatamızı şimdi fark ettim. Values dedik. Arkasından birden fazla işlem yaptık tabii ki. O yüzden şöyle virgülle ayıracağız. Yeterli olacaktır. Bakın ikinci kayıt şeklinde, evet. Şimdi çalıştıralım. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Eğer bir hala bir kayıtta problemimiz var. O zaman şöyle bir deneyelim. Insert into values dedik. Şunu çalıştıralım. Biraz büyütmek istiyorum şurayı bir şey görmek için. Evet. Çalıştıralım. Ve bakalım select yaptığımızda. Evet, burada bir problemimiz var. Peki nedir problemimiz? Şuradaki kayıtlarda bir problem var. Peki ID yazmayı deneyelim. ID diyoruz. Virgül yaptık. Bunu geldik. Şurada ID kısmında ona hiçbir şey tanımlamayacağım arkadaşlar. Virgül diyorum. Bakın boşluk bırakıyorum. Şimdi görelim bakalım nasıl çalışıyor. Evet, herhangi bir sorun gözükmedi. Bakalım kayıtlarımız geliyor mu? Evet, hala bir kayıt alamadık. Evet, burada bir hata var. Hemen ID'nin yanında diyor bir hata var. Şu şeyimizi gördük. En azından hatamızı bir görelim. Insert into kişi values dedik. Evet, burada ne hatamız var? Evet. Ali Kara, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor aslında. Şurada ne var? Bunun çalıştığını doğru gösteriyor. Peki bir daha deneyelim bakalım ve hatamızı görelim. Line 1 column 18. Line 1 column 18. Şurada bir hata var. Insert into kişi. ID, ad, soyad, yaş. Büyük ihtimalle bu tırnak işaretinde bir problem var. Onu şöyle çift tırnakla kontrol edelim. Görelim. Bakalım problemimiz tırnak işaretinde mi? Bu tabi JavaDB'de bazen problemler oluşturabiliyor. Görelim. Hayır, burada da kabul etmedi. Tırnak işaretimizde bir sorun var. Onu bir yakalamamız gerekecek. Tırnakları yanlış yapıyoruz büyük ihtimalle. Evet.
Şuraya bir bakalım. Ama burada herhangi bir sorunumuz yok aslında. Peki şöyle bir deneme yapacağım. Bir tane kaydı buradan eklemeye çalışalım. Şuradan view data diyelim. Herhangi bir şey yok. Şuradan bir kayıt eklemeye çalışalım ve görelim nasıl kayıt ekleyebiliyoruz. Bakın buradan direkt yazacağız. Ahmet Varlı diyelim. Yaş 34, cinsiyet içinde 0 diyoruz. 0 dedik. Ve arkasından bir tane daha kayıt açalım. Add row. Buna da Ayşe Can diyelim. 23. Buna da 1 diyelim. Ve görelim bakalım. Şimdi burada komutlarımız çalıştığında herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğümüz gibi. Peki şeyi görebilecek miyiz? Herhangi bir şekilde onu göremedik. Okey. Evet, gördüğümüz gibi kayıtlarımız geliyor. Ama burada insert into ile ilgili bir problemimiz var. Onu çözemedik tabii ki. Nasıl yapacağız? Büyük ihtimalle tırnaklar içerisinde. Şimdi Java'da yazdığımız kodlamayla bizim Derby içinde yazdığımız kodlama biraz farklı. O yüzden problem çıkarttı. Ama biz şuradan şöyle tekrar bir view data diyelim. Evet, herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Kayıtlarımızın geldiğini görüyoruz. Yani kayıtlarımız yapılmış vaziyette. Eğer dikkat ettiyseniz burada bakın ne yaptık? Herhangi bir şekilde ID vermedik. O yüzden de normal bir şekilde çalıştı. Güzel. Şimdi veri tabanımız hazır artık. Bundan sonrasında ne yapıyoruz? Formumuzu hazırlayacağız ve formun içerisinde artık kayıtları listeleyip, ekleyip, güncelleme gibi işlemlere geçebileceğiz. Bir sonraki videoda bunun nasıl olduğunu, bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim.